Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok hoş, şöyle gösterişli ama şöyle tatlı bir modelle karşınızdayım sevgili hanımlar, değerli dostlar. Şöyle ipim biraz karıştığı için o yüzden şöyle yumak yaptım. İpim şöyle lif ipi. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabileceğiniz çok güzel bir model olacak inşallah. Şimdi hemen şöyle ipimi kenara alıyorum ve hemen zincirle başlıyorum. Şöyle ben zincirlerimi bu şekilde çekerken sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olursanız çok sevinirim. Lütfen şöyle video çekiyorum. Siz de eğer videolarımı izliyorsanız lütfen beğeni yapıp da e, yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz sevgili dostlar, değerli takipçilerim. E, abonelik tamamıyla bu arada ücretsiz. Eğer model de merak ediyorsanız veya değişik farklı modeller de görmek istiyorsanız da şöyle zil butonu var, onu da aktif hale getirerek tamamına basarsanız video yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden. Şöyle hemen zincirlerimi hızlıca çekiyorum. Evet, şöyle modelimi, zincirlerimi çektim. Şimdi bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum ve hemen geri dönüyorum. Battırdım. Şöyle hemen bu şekilde iki tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Modeli tekrar bugün zincirin üzerine yapacağım. Siz dilerseniz trabzan üzerine de yapabilirsiniz. Bakın bu tarafa da tekrar iki tane trabzan yaptım. Şimdi ipimi doluyorum. Arada hiç zincir çekmeden. bir, iki, üç. Hemen üçüncü. Şöyle zincire batıyorum ve bu şekilde bir ve iki. Şöyle üç tane trabzan yan yana yapıyorum. İpimi doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincire batarak şöyle bir trabzan yaptım. Hemen yanına aynı yere batıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Bir, iki zincirimi çektim ve aynı yere tekrar batarak Tekrar iki trabzan daha yapıyorum. İpimi doladım. bir, iki ve üç. Üçüncü zincire batarak şöyle bir trabzan, hemen yanına batıyorum. iki, yanına batıyorum ve üç trabzan yan yana yaptım. Şöyle ipimi doluyorum. bir, iki ve üç. Üçüncü zincire batarak şöyle bir trabzan, aynı yere batıyorum. İkinci trabzan, iki zincir çekiyorum ve tekrar aynı yere batıyorum. bir ve iki. İpimi doladım. bir, iki, üç. Hemen bir trabzan yaptım. Yanına battım. İkinci trabzanım. Yanına battım. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Evet. Şimdi ilk sıramı bu şekilde ilerletiyorum. Hemen şöyle ilk sıramı ilerletip sıra sonunda tekrar beraber olacağız. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi tekrar sıra sondakinde aynı şekilde şöyle bir trabzan yaptım. Aynı yere batıyorum. İkinci trabzanım ve iki zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Ve tekrar iki trabzan yapıyorum. Hemen bir tane de şöyle kenardaki trabzanı yapacağım. Evet. Bu şekilde ilk sıram bu şekilde hanımlar. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Evet, dört zincirimi çekip modeli döndürüyorum. Şimdi ipimi doladım bakın. Burada iki tane zincirimiz ve trabzanımız var. Şimdi hemen ilk trabzanı bırakıp ikinci trabzanı şöyle beline doladım. Hemen zincir boşluğuna geçtim. Bir, iki zincir çektim. Aynı yere batıyorum ve bir trabzan yaptım. Hemen yanındaki trabzana da batıyorum. İki trabzan olmuş oluyor. İpimi doluyorum. Şöyle hemen kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle üç tane kenar trabzanım var. Evet, ipimi doluyorum. Bir bırakıyorum. İkinci trabzanın şöyle beline doladım. Hemen zincir boşluğuna batıyorum. Burada iki trabzanımız tekrar oldu. İki zincir çekiyorum ve tekrar bir trabzan ve şimdi trabzanın beline tekrar doladım. İkinci trabzanımız oldu. Hemen şöyle aradaki üç tane trabzan yapıyorum.
Evet, üçüncü trabzanımı da yaptım. İpimi doluyorum, bir bırakıp hemen şöyle ikinci trabzana batıyorum. Hemen trabzanı bakın bu şekilde içine, zincirin içine girdim. İki zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Ve hemen şu şekilde bakın trabzanın beline doladım. Ve direkt trabzanın bakın aradaki üç tane trabzanım var. Hemen şöyle üç trabzanın tepesine batarak şöyle üç trabzan yapıyorum. Evet, bu modelimde çok nazik, şöyle kolay, hoş bir model olacak sevgili hanımlar. Bakın şöyle her sırada kendini tekrar edecek. Şimdi modeli sıra sonuna götürüyorum. Sıra sonunda tekrar beraber olacağız. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi bu aradaki üç trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar bakın bir trabzan bırakıyorum. Trabzanın beline doladım. Hemen zincir boşluğuna batıyorum. iki zincir, zincir boşluğuna batıyorum. Bir trabzan ve hemen trabzanın beline doluyorum. İkinci trabzanımı yaptım ve kenardaki şöyle trabzanımı da yapıyorum. Evet, üç dört zincirimi çekiyorum ve evet, ikinci sıramda bu şekilde şimdi dönüyorum. Bakın bu tarafta da şöyle hafif kabartmalı dalgalı olacak. Her sırada modelimiz tekrarlanıyor. Bakın şimdi tekrar burada iki trabzanımız vardı. Bu kenardaki trabzan oluyor. Bir bırakıyorum. Şöyle ikinci trabzanı şöyle beline doladım. Hemen zincir boşluğuna girdim. Ve iki zincir çekiyorum. Zincir boşluğuna bir trabzan ve trabzanın beline ikinci trabzanımı yapıyorum. Hemen şöyle aradaki bakın üç tane trabzanımız var. Evet, şöyle üç trabzanımı da yaptım. Hemen bakın bir trabzan bırakıyorum. İkinci trabzanın beline bu şekilde doladım. Zincir boşluğuna batıyorum. Ve iki zincirimi çekip tekrar zincir boşluğuna bir trabzan ve hemen trabzanın beline dolayarak ikinci trabzanımı yaptım. İpimi doluyorum. Hemen bakın şöyle kenardaki trabzanlarımı yapıyorum.
Evet, ipimi doluyorum. Trabzanın beline doladım. Zincir boşluğuna battım. İki zincirimi çektim. Tekrar zincir boşluğuna batıyorum ve tekrar trabzanın beline doladım. İpimi doladım ve burada üç trabzanımız var. Hemen üç trabzanın tepesine de batırıyorum ve tek tek trabzanlarımı bu şekilde yapıyorum. Evet sevgili hanımlar, bu modelimde bu şekilde zaten bir, iki, üç sıra yaptım. Hemen bakın her sırada model kendini tekrarlıyor. Burası örgü şeklinde olacak, saç örgüsü. Evet, şöyle modelimi bu şekilde hemen sizler için biraz daha ilerleteyim. Zaten her sırada model kendini tekrarlıyor. Video fazla uzatmayacağım. Hemen şöyle biraz daha sizler için geniş hale getirip geliyorum. Evet sevgili hanımlar, modelim bu şekilde bakın. Çok güzel. Şöyle isterseniz battaniye yapabilirsiniz. Bu şekilde rahatlıkla her sırada model kendini tekrarlıyor. Bir de her iki tarafta da bu şekilde modeli rahatlıkla çift taraflı kullanabileceğiniz güzel bir model oldu. Şöyle sıkı ama güzel, çabuk ilerleyen bir model. Evet sevgili anneler, tam istediğiniz modellerden biri. Şöyle hırkalar için ve etoşallar için, battaniyeler için de ideal bir model. Evet sevgili hanımlar, modelim bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.